Şeyi, kapısı, Lefkoşa'nın girişi aslında surlar içine girerken olan bölüm. Burada e, projede dediğim gibi orada gelirken de hem e, Kıbrıs'ın tarihinde gelmiş geçmiş medeniyetlerin e, hepsinin bir eseri olsun istedik. Hep medeniyetten bir eser. Hem de adanın her noktasından bir eser olsun. Yani her ilçeden, her bölgeden bir eser olsun istedik. Bu Lefkoşa. Burası Osmanlı dönemi yapılmış olan büyük han.
Ahmet.
Lefkoşa'da bulunan şekilde.
Bu da Osmanlı dönemi zaten.
Evet, halen, evet. O daha eski. Venedik dönemi.
on yedi.
Evet. Bu Osmanlı dönemi eseri. Şu an hala aktif olarak kullanılıyor.
Orada var mı?
Evet, evet. Birebir. Bütün eserler zaten orijinaline birebir uygun olarak yapıldı. Ölçekler işte bire yirmi beş, bire yirmi. Şu merkezde inşallah nasip olursa bir dahaki sefer geldiğimizde görürüz.
Fotoğrafı çekmedik.
Bu e, Peygamber Efendimizin halası e, Ümmü Haram'ın e, türbesinin olduğu yer. Bu ön tarafında. Oraya gitme şansımız yok. Sadece dini bayramlarda, Ramazan veya Kurban Bayramı'nda özel izinle gidiliyor. Orada da camisi var. Ee, onun burada minyatürünü yaptık. Orada yine Saint Barnabas e, Kilisesi. Saint Barnabas acaba güzel yerleştirilmiş yani. Yani sanki de orijinalinde yapılmış gibi. Bu Tanrı Ambarı. E, o da mimarı bilmiyorum.
Ben bakayım demedi.